Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, huzuru ve keyfi yerindedir. Bugün sizlere harika bir ekmek kadayıfı, kaymaklı ekmek kadayıfı tarifi vereceğim. İnanılmaz güzel bir lezzet, muhteşem bir tat. Hepinizin hoşuna gidecek bir tarif olur. Videoyu ince ayrıntılarını kaçırmamak için sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce videolarımı izleyip beğeni ve yorum bırakırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma henüz abone değilseniz de abone olarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. İlk önce tatlımın şerbetini yaparak başlıyorum. Şöyle bir su bardağı şeker tencereme aldım. Üzerine de bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şöyle birkaç damla da limon sıkacağım. Önce şöyle bir karıştırarak, daha sonra da ocağa alarak şerbetimi kaynatacağım. Şerbetin önceden kaynatılıp soğuması gerekiyor. O yüzden şimdi şerbetimi ocağıma alıp kaynatacağım. Şerbetini yapıp soğumaya bıraktıktan sonra şimdi de diğer kısmına geçiyorum. Şöyle bir tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave edeceğim. Ve yumurta ve şekerimi çırpacağım. Şekeri ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra şöyle üç yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Bir su bardağı irmik ilave ediyorum. Bir su bardağı irmikle de şöyle karıştırıyorum. Daha sonra şöyle bir su bardağı un ekliyorum. Ve üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum.
Daha sonra yarım çay bardağı da su ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle iyice pürüzler kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Şöyle orta boy veya küçük boy tavanızı şöyle güzelce her tarafını yağla yağlıyorsunuz. Tabanını ve kenarlarını güzelce şöyle yağlayacağım. Kabarıp kenarlara da geleceği için şöyle kenarlarını da yağlayacağım. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz bu aşama için. Boş yer kalmayacak şekilde böyle her tarafını yağlıyorum. Şöyle fazla yağımı da alıyorum. Tavamızı yağladıktan sonra şöyle bu defa un serpiyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde unluyorum tavamı. Şöyle sallıyorum her tarafa eşit gitsin diye. Fazla da ununu tekrar dökeceğim. Şöyle Şöyle her tarafına gelecek şekilde unumu döküyorum. Tamamen tabanını ve kenarlarını un ve yağla kapladım. Şimdi fazla unu dökeceğim. Daha sonra şöyle karışımımın yarısını tavamın içine dökeceğim. İki parçadan oluşacak. Şöyle göz kararı yarısını döküyorum. Şöyle tavamda düzeltiyorum. Şöyle bir kaşık daha koyabilirim. Tam ikisi eşit olsun miktarları. Şöyle yapıyorum. Ocağımın üstüne alıyorum. Orta ateşte tam yirmi dakika boyunca arkalı önlü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Bir tarafı piştikten sonra şöyle ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle bir tabağıma ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi tekrar bu kısmına un ve yağ, ya önce yağ ve yağ süreceğim. Daha sonra un serpeceğim. Başta yaptığım gibi ve tekrar kekimi içine koyacağım. Un, yağlayıp unlayıp diğer tarafını da koydum. Orası da kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilkini şöyle güzelce altlı üstü nar gibi kızarttım. Şimdi kalan diğer hamurumu da aynı bu şekilde yapıp ikisini de hazırlayacağım. Evet, şöyle tatlımın kadayıf kısımlarını yaptım. Şimdi şöyle şerbetini vereceğim. Şerbetini daha önceden yaptım, soğuttum. Şöyle güzelce şerbetini vereceğim. Önce ilk katın şerbetini verip biraz şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Zaten şerbetini de çok güzel hemen çekiyor.
İlk katımın şerbetini vermiştim. Güzelce biraz çekmesini bekledim. Hemen üzerine şöyle kaymağını koyuyorum. Şöyle kaymağını güzelce düzeltiyorum. Kaymağını güzelce koyduktan sonra diğer katını üzerine kapatacağım. Şöyle. Ve bu katına da yine şerbetini vereceğim. Şöyle yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi hemen sünger gibi çekmeye başladı. Üst kat olduğu için gayet yavaş bir şekilde döküyoruz. Güzelce şerbetini verdikten sonra şöyle güzelce bir süslemesini yapıyorum. Evet, bu şekilde süsledikten sonra iki saat üç saat dinlendirirseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Daha da e, lezzetine lezzet katmış olur. Bu şekilde üç saat bekletip ondan sonra afiyetle yiyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle ekmek kadayıfım hazır oldu. Şöyle bir dilim de sunum tabağıma aldım. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Bakın. Müthiş bir kıvamı var. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. İçindeki kaymağı da müthiş bir lezzet veriyor. Umarım keyifle izlemişsinizdir, izlemişsinizdir ve tarifi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Benden bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.